Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Merhabalar. Ben Yeşim. Arkadaşım Batu.
Ben Batuhan.
Şu an Mıdık Mahallesi'ndeyiz. Buradan sonrasında bir 8 bölgemiz daha var. Yani yaklaşık 70-80 köpeğimiz daha var. Bugün hafta sonu olmasına rağmen bize yasaklar işlemiyor. Biz beslemelere devam ediyoruz.
Bu bölgeyi devamlı olarak besliyorsunuz, doğru mu?
Evet, devamlı olarak besliyoruz.
Evet, düzenli olarak haftada en az bir gün gelmeye çalışıyoruz.
Şimdi yüreğinizi açın.
İki gün, üç güne çıkıyor.
Yeni bir formatla başladı. Besleme yapmıyor. Belli bir bölge sahiplenmiyor ama besleme yapan arkadaşlara destek de sağlıyor.
Destek.
Herhangi bir destek almadan yapıyor bunu. Sadece kıymayı sağlıyor. Yüreğir Belediyesi de sağ olsun araç desteği veriyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani öncelikle Yüreğir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz bize araç desteği sağladığı için. Kıyma desteği için de destek veren herkese çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ben Esra Işık Seyhan ilçesinin Akkapı Mahallesi'nde yerel hayvan koruma görevlisiyim. Buradaki hayvanların durumlarını sürekli sosyal medyada dile getirmeye çalışıyoruz ama çok fazla bir destek gelmiyor. Bir iki yerden destek geldi. Bugün de sağ olsun Fatih arkadaşımız ve yanındaki gönüllü arkadaşlarımız bu bölgeye destek vermek istediler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bazı fotoğraflarda hayvanların halini zaten sizlere büyük ihtimal göreceksiniz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Kaç tane hayvan var bu bölgede? Kaç tane köpek, kedi tahminen?
Şimdi şöyle ablacığım, bu bölgede aslında çok hayvan var.
Sizin baktığınız kaç tane?
Benim sadece kendi sokağımda baktığım 24 tane köpek var.
Evet.
30'a yakında kedi var. Fakat Akkapı bölgesi geniş bir bölge olduğu için genelde arazi bölgelerine götürüp atılanlar var. Hani insanların genelde görmediği uzak bölgeler olduğundan ben her zaman şunu savundum. Hani belki bazı kişiler yanlış anlayacaktır ama şehir içinde hayvan bakmak kolay. Çünkü ben arkamı döndüğümde bir tekel bayiden su alıp onun önüne koyabiliyorum. Ben bütün buradaki destek veren gönüllü herkese sesleniyorum. Lütfen bu bölgelere de el uzatın. Çünkü burada insanları duyarsız bu bölgenin insanları. Arazi bölgesi olduğu için bir yemek artığı bulamıyorlar, su bulamayabiliyorlar. Sizden, hepinizden de bu Fatih arkadaşımız gibi, ekibi gibi sizden desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen Akkapı bölgesine kulaklarınızı kapamayın.
Peki besleme yapan arkadaşlar hiç gelmiyorlar değil mi? Doğru mu?
Hayır, bu bölgeye sadece yıllar önce Cankoder Derneği'nde sadece bir defa bir defa bir besleme düzenlendi.
Sibel Hanım değil mi?
Onun dışında Bir ekip daha geldi. Gönüllü ekibi geldi. İşte Onur Cömertpay, Can, Olga, onlar yani bana destek vererekten bu bölgelere geldik, besleme yaptık. Onun dışında herhangi bir besleme yapılmadı. Ben kendi imkanlarımla, belki kamerada göstermek istersen buralar araçsız gelinen bir bölgeler değil. Bende de araç yok ve bayan haline tek başıma arazi bölgelerine giremem.
Değil.
Ama sizler de bana destek verirseniz düzenli bu şekilde bölgenin beslenmesini talep ediyorum. Rica ediyorum hepinizden.
Şimdi bize Yüreğir Belediyesi sağ olsun araç desteği veriyor.
Hı hı.
Hani benim kendi koymuş olduğum Yüreğinizi Açın platformu var. Sokak Hayvanları platformu. Bu platformda da işte biz destek ilanı açmıyoruz. Açmadan kendi cebimizden bir şeyler yapıyoruz.
Sağ olun.
Haftalık elimizden geldikçe bir ton ve üzeri kıymayla besleme yapmaya çabalıyoruz. Bu hafta 800 kilo ile çıkabildik. Bütçemiz biraz kısıtlıydı.
Ha, yine yeter. En azından midelerine bugün biraz da olsa bir şey girecek.
Tabii. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz misal?
Yani Yüreğir Belediyesi'ne, ben Seyhan bölgesinde olmama rağmen Yüreğir Belediyesi'ne canı gönülden çok teşekkürlerimi iletiyorum. Allah razı olsun diyorum. Aynı duyarlılığı Seyhan Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi'nden de bekliyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Olga Hanım merhaba, sizi tanıyalım mı?
Beni herkes tanıyor zaten.
Seni tanıyalım mı?
Çukurova'da oturuyorum. Cumhuriyet Parkı'na yakın oturuyorum. Burada besleme yapan arkadaşlar var. Ama bu bölgeye ve Akkapı bölgesine kimse gitmiyor. Sayenizde bugün Akkapı Hadırlı Mıdık bölgesi doydu. Umarım daim olur.
Yok. Biz bölge sahiplenmiyoruz.
İşte sürekli yapılırsa bu daim olur. Çünkü oralara hiç kimse gitmiyor.
Heh.
Hiç kimse gitmiyor oralara.
Yüreğinizi açın olarak biz bölge sahiplenmiyoruz. Genel olarak besleme yapanlara gidiyoruz. Amacımız bu. Hani ortak etkinlik yapılırsa kimsenin cebinden zaten malum bir şey çıkartmıyoruz. Kıyma da sokmuyoruz tabii. <laughs> Bütçemiz
Herhalde kıymaları millet ne yapacak? Alıp cebine götürüp evine mi koyacak, yemek yapacak?